Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle beraber Clash, Clash Royale videosu çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi e, işte böyle savaşlar yapıp bir şeyler yapacağız işte arkadaşlar. <laughs> Savaşlara gireceğiz arkadaşlar işte. E, büyülü sandık videosu belki e, yakında gelecek arkadaşlar. İşte <laughs> devam ettireceğiz. Eğer büyülü sandık gelirse tam tamına e, onun sandık açılımını istiyorsanız tam tamına bu videoya yirmi beş like. yirmi beş like. Mübarek açılsa bu da. Arkadaşlar artık büyülü sandığa ne kadar varsa <clears throat> aha. Artık büyülü sandığa ne kadar varsa İnşallah gelir ya. Hadi inşallah gelir. Şimdik. <clears throat> Arkadaşlar kusura bakmayın, sesim biraz kötü olabilir. Biraz kalın çıkıyor bize çıkıyor olabilir arkadaşlar. Hemen bir gücümüzü şöyle gösterelim. Hepsini al. Salak ama kuleye alamıyorum. Hemen şöyle bir atağa çıkalım. Vur gücü. Hadi bir gücü. Ah be. on iksir, üç iksiri versus. on iksir versus üç iksir ve beş iksir versus dört iksir. Bu. Şimdi hemen şu ikisini biriktirelim arkadaşlar. <clears throat> Adam bildiğin kendisini belli. Arkadaşlar kusura bakmayın annem de. Arkadaşlar kusura bakmayın annem de. Çok gıcık etti beni ya. Gıcık ediyor. Hani bütün anneler neredeyse bildiğin gıcık ediyor ya. Bir video çekeceğiz hemen git salona. Çok gittik de. Allah Allah ya. Al işte anne. Ya al işte ben sana. Biz bu adamı alalım yeter. <clears throat> Sıkıntı büyük. Adam için çok büyük. Koş. Vurma. Vurma.
Sen, sen kime şekilleniyorsun kanka? Bravo. Adam kendine goblin çetesi yapmaya çalışıyor. Sesim çok kötü. Arkadaşlar e, adam şu an bayağı bir geldi bana. Ama ben şimdi şimdi nasıl geleceğim? Yapıştır. Yapıştıracağım. Savun. Yapıştır. Şimdi arkadaşlar savunmamız lazım bayağı bayağı. Ve cigici arkadaşlar, bum. Süper. Bakalım hangi sandık düşecek. Ya he he. What? Budur be. Adamım be. Arkadaşlar bu büyülü sandığı açmamı istiyorsanız bu video yirmi beş like. Bir de abone olmayı ve yorumları açmayı unutmayın. Görü Görüşürüz arkadaşlar.